Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Aa, nerede?
Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Neden diye sorarsanız bir tane abonem benden Toca Boca oynamamı istedi.
Hadi.
Şimdi burada Toca Boca oynayacağım.
Hadi bulabilirsin Poyraz.
Arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın bu arada. İsmi Poyraz Kübra.
Evet.
Benim kanalıma da abone olun.
Evet de. Bulamıyorum ya.
Şu an süper bir adventure çekiyor. Ben şimdi daha yeni başladım. Şöyle şunu seçeceğim. Sonra buradan böyle kol olarak
Nerede olabilir? Nerede olabilir? Ay kafama geldi.
kol böyle kalsın. Sonra ben saç olarak şu şeyden seçeceğim arkadaşlar. Uzun şundan seçeceğim. Renk olarak da şöyle sarı seçeceğim.
Üç canım kaldı. Ya nerede olabilir acaba? Arkadaşlar siz biliyorsanız yazın. Neden? Çünkü ben unuttum yeri.
Arkadaşlar şu bacak olarak şöyle hemen buradan buralara geç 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 göze gelelim. Göz kalsın böyle.
Ama burası kolay da arkadaşlar.
Tam burun da böyle kalsın.
İkincisi azıcık zor.
Şu kıyafet şuraya geçelim. Yok, bunu da eklemeyeceğim.
Tamam arkadaşlar, bunu birazdan oynarız.
Arkadaşlar şimdi kıyafet seçiyoruz.
Belki. Ya tövbe estağfurullah.
Kıyafet olarak ne koyacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kıyafet olarak bakın.
Şimdi buraya gidiyoruz.
Sweatshirtlere giriyorum.
Gidiyoruz. Goli goli goli. Arabama bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu seçiyorum ben.
Oh!
Siz isterseniz başka da seçebilirsiniz.
Mis gibi değil mi? Şimdi gidiyoruz.
Şapka koymayacağım.
Aa, arabayla arabam Dacia, seniyor villaya bakça.
Evet.
Bay bay arabayıcık.
Ev inşa edelim. Bu arada normalde hiç böyle Toca Boca oynamayacaktım. Neden oynadım? Çünkü abonem yazdı. Ev inşa ediyorum. Şurası diyor. Seç.
Şimdi buraya.
Evet, şimdi buraya evimizi inşa ettik. Eğer bir daha şey çekmemiz, eğer bir sonraki videoda da Toca Boca çekmemi istiyorsanız lütfen 30 like atın.
Asya hadi gel Asya.
Neden 30 like böyle bu kadar düşük? Çünkü arkadaşlar benim kanalım böyle çok bakılmıyor.
Benimkine bakmak ister misin?
Böyle çok şey yapılmıyor.
Arkadaşlar yaptık şimdi. Açtık gözü.
Aa.
Aa, hoş geldin hediyesi verdi.
Evet. Bende de verdi. Bende değil de aslında kardeşim de verdi.
Hop. Gidelim.
İşte yukarıya çık, yukarıya çık.
Buradan
Bak bir sürü eşya geldi.
evet. Arkadaşlar şöyle yatak olarak bunu seçeceğim.
Ama burası aşağı taraf.
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkıyoruz.
Ben olsam bu taraf salon, üst katta ev, üst katta odalar var.
Hoppala. Gidiyorum, gittim.
Bunu silebiliyorsun.
Ben burayı bitirmiştim arkadaşlar.
Bekle, bunu silebiliyorsun.
Sil onu.
Yeniden yapacağım şu an.
Bunu çık, buraya git.
İkinci kata çıkalım.
Direkt sen sayıya başlıyorsun, kendisi kapatıyor zaten kapıyı.
Abonem istemeseydim normalde hiç oynamayacaktım.
Buraya oda yapabilirsin mesela. Burası yani...
Buraya yatak odası yapmak istiyorum.
Ben de öyle yaptım. Çok mantıklı bence. Anne baba için bence şunu seçebilirdin. Bence bunu seçebilirdin. Anne baba yok. Bunu böyle çöpe atıyorsun böyle.
Hop. Gidelim.
Oha, Poyraz neler olmuş?
Şimdi bak arkanda ne var?
Oha.
Şimdi buradan uçalım.
Uy. Poyraz acaba
Ben de arabada var.
Poyraz gerçekte öyle uçsak ne olur? Beyin kanaması geçiririz. <laughs> Direkt ölürüz aslında, doğru.
Ölürüz.
<laughs>
Ya yatak biraz yamuk oldu.
Ha hadi. Hadi.
Yatak şöyle oluyor. Bence onu koyma, ben olsam şunu koyardım.
Nereye?
Bunu koydum.
Hop uçalım.
Evet, onu öyle koyalım.
Hop.
Sonra başka şuradan hemen
Tablo koyabilirsin.
Hop.
Burada tablo var, burada şeyler var.
tablo olarak
Sana bir şey göstereyim mi? Bak. Bak bunu koydun ya, altına bir tane tablo koy istediğin. Küçük olsun.
Şimdi
şu.
Şimdi şunu koyduk mesela.
gidelim.
Bak şimdi.
Şimdi buradan hoplayalım.
Bak.
Aa, arkadaşlar
Şimdi
Aa!
çok güzel.
hediye toplamaya git, sonra hemen evini yaparsın.
Tek. Oh. Düştüm arkadaşlar.
Sana çok güzel şeyler verecek.
Hop.
Buradan tamam,
Ücretsiz hediye.
Hop hop.
sen gidebilirsin Amine.
Hop.
Şuna basacaksın.
Şimdi gidelim.
Arkadaşlar her cuma hediye diyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Bunu alalım.
Aslında her cuma değil. İçinden telefon da çıkıyor.
Aa! Yo, çok güzel. Tamam, ben biliyorum zaten.
Arkadaşlar bu ne acaba?
Ayakta durmak. Öyle, tamam mı?
Hop.
Evet. Bir tane daha hediye alıyoruz. Oo, bu biraz değişik.
Hayır.
Aa, çok güzel bir tablo çıktı arkadaşlar. Bu tabloyu
Aferin.
Hadi tabletleri bıraksanız da biraz daha oynasanız.
şöyle senin önüne verelim.
Siz YouTube videosu YouTube video çekiyor.
Hadi siz üçünüz oynaya durun hadi.
Zeynep.
Buradan bir tane, iki tane daha.
He, gelin gelin oyun oynayalım.
Evet hadi.
Aa arkadaşlar çok
Hayır ben...
Evcilik.
güzel.
Aa, bana da bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bana da bugün bu çıktı.
Ne yapayım?
Bu arada buna oturabiliyorlar insanlar.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar.
Video çekiyor.
Bu da ezberledi.
Arkadaşlar 10.000 tane hediye aldım. Bu son.
Zeynep hadi anneciğim.
Yeter! Susun!
Gel buraya. Arkadaşlar şey gitti.
Şunun içi boş, bence bırakabilirsin. Hadi robot ofaya gidelim ya.
Bekle dur. Ya anne.
Alsaydın.
Tamam benim tabletim, sana ne ya?
Geri alabiliyorsun Ceyda. Allah Allah.
Çocuklar hadi tableti bırakın da biraz da oyun oynayın. Saklambaç oynayın hadi.
Dur bir dakika, şu şeyi bir yapalım.
Ama hiç gitmeyin, bir dakika bir dakika.
No no no.
Böyle bir tane etkinlik var.
Keşfet etrafı.
Bak herkes gidiyor, gördün mü?
Aylin, ne yapıyorsunuz? Hep beraber oynayın.
Yok onu yüzü böyle
Asya yanıma gel.
Arkadaşlar burayı
sürükleyeceksin öyle.
Asya.
yapamadım.
Arkadaşlar
Yarın bunu bitireceğim. Bay bay.
bugünkü videomuz bu kadardı.
Çıkıyorlar.
Görüşmek üzere.